Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapatarak izleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım e, fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş, hep beraber e, dinleyelim falımızı. Öncelikle YouTube üzerinden yorum yazan ve izleyerek beni takip eden, destekleyen bütün arkadaşlarıma buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yeni katılan arkadaşlarımız için Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bunu bildirmek istiyorum. E, bu arada sizin talepleriniz doğrultusunda sabah on ve akşam saat yedide ikinci videomu yayına alıyorum. Bunların her biri farklı fincan ve fal oluyor arkadaşlar. Burada mesai harcayarak yeni fal videoları çekiyorum. E, bunu karıştırmayın. Aynı videolar değiller. Şimdi öncelikle geçmişinizden başlıyorum. Aldığınız haberler var ve bunlar sizi mutlu eden haberler. E, yapmak istediklerinize umut veren haberler. Ara ara umudunuzu düşürüyorsunuz. Sonra tekrardan bir haber alıyorsunuz. Evet yapabilirim der gibi iç dünyanızda savaş verdiğinizi görüyorum. E, evet yapabilirim e, deyip modunuzu düşürdüğünüzü görüyorum burada. E, ama aldığınız haberler aslında bunu böyle çok net bir şekilde e, temiz, yani ulaşabileceğiniz yönünde sizin önünüze aydınlık e, rehber oluyor diyebilirim bu haberleriniz için. Şimdi burada üç parça bir para var. Sanki böyle o yollara gidilip böyle o paralarla alakalı bir şeyleri çözmeniz gerekiyormuş gibi görüyorum. Yani yapmak istediklerinizin e, maddiyat kaynaklı olduğu çıkabilir bu sonuç. Ama e, şu an baktığım zaman güncelinize, yani hani bugününüze geldiğim vakit, işte bakın şurada bayağı geçmişten gelen bir dava durumlarının olduğu çok aşikar. Şimdi e, ortak iseniz ticari olabilir bu, maddi manevi, işte hani araba kaza vesaire, boşanma, bir dava, bir e, beklediğiniz bir durum var. Önümüzdeki geçmişten gelen ama hala devam edecek olan olduğu çıkmış ki artık sanki son celsesi ve son artık yani bitti bitiyor dediğiniz bir durum. Şimdi iki kişi konuşuyorsunuz. Ortanızda bir engel, yani bir yola gidilecek ve bu üçüncü kişinin de dahil olması bekleniyor. Bu üçüncü kişi siz misiniz? Sizi mi davet ediyorlar ya da siz iki kişi bir üçüncüyü mü davet ediyorsunuz bilemedim. Ama bir yola gidiliyor ve tertemiz dönülüyor, onu söyleyebilirim öncelikle. Şimdi bir konuda ikilem yaşadığınızı görüyorum. Bir tarafınız bu yola gideyim diyen, e, şu an çok netleşti aslında, bu üçüncü kişi siz değilsiniz. Bir tarafınız çünkü bu yola gitmeliyim diyor, bir tarafınız da kalıp bir şeyler yapmalıyım der gibi çıkmış burada.
Ee, bu dava durumuyla alakalı son temiz diyebilirim arkadaşlar artık. Önümüzdeki üç aylık sürecinizde gördüğünüz üzere bir karışıklık içerisinde olacaksınız. Şimdi buna bir duygu karışıklığı var. Orada gördüğüm bir ağaç var. Bu ağacın da dalları duruyor. Yani böyle köklü yeşermiş bir dal e, ağaç değil de hani e, ektiğinizi biçersiniz, amacınıza ulaşırsınız, aylardır verdiğiniz emeğin karşılığını alırsınız. Bir ağacın dalları var ama yeşermek umuduyla duran, e, yeşermeye, dallanmaya müsait bir köklü ağaç halinde dileğinizin gerçekleşmesi için çabalayacaksınız mesajı veriyor. Hmm, çabalamadan da bir şey olmuyor gerçi ama burada sizin biraz çabalamanız gereken bir sürecinizin olduğunu görüyorum. Karşılıklı konuşmalarınız var. Ahtapot kollarına dönmüşsünüz artık. Herkesin faydası için, yararı için işte şunu yapayım bunu yapayımlar var burada. İki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Bu konuşma karşı tarafın ez, bir şeyleri birilerini ezip karşınıza gelebiliyor. Yani karşınızda konuştuğunuz insanın geçmişe yönelik bir problemleri var ya da halletmesi gereken bir işi durum söz konusu. Özellikle bir kişi çok baskın. O insanın kafasını bir ezerse yanınıza çok daha net gelecek gibi duruyor ki burada ezip de karşınıza geçmiş olduğunu görüyorum. Yani karşınızdaki ortağınızdır, partnerinizdir, eşinizdir bilemem. Ona engel olmaya çalışan ya da ona ayak bağı olan bir insanın üstüne basıp artık karşınıza geçebilmiş durumda bir kişi görüyorum burada. Ee, siz çok daha netsiniz. Daha ne istediğini bilen, daha gelecekten beklentisini netleştirmiş. Sen bana şu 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 imkanları verirsen gelirim, varım. Yok veremiyorum diyorsan ben yokum diyebilecek, resti çekebilecek güce sahip olduğunuzu görebiliyorum. Şimdi bir B harfi hakim. Ee, oldukça karışık bir kere iç dünyanız. Ee, şöyle öyle bir sürece gireceksiniz ki hani ne zaman geçti, nasıl geçti dedirtecek türden. Hani deriz ya biz vay be üç sene geçmiş, iki yıl geçmiş, üç beş gün geçmiş bile. Deriz ya, öylesi bir üç aylık süreç sizi bekliyor, bilginiz olsun. Ellerini açmış dua eden bir insan görüyorum. Bu sizin hayrınızla alakalı. Sırtınıza bir insanı yüklenmişsiniz. Bu arada bir soru işaretiniz var. Ee, soru işaretindeki ifadenin hemen üstünde sinsi bir yüz görüyorum. Yani bu soru işareti oluşturan bir sinsilik var orada. Ama bununla alakalı bir netliğe kazanacaksınız. Hayatınızdaki bir insanın e, yaptığı davranışlarda acabalarınız var ise onun cevabını bulacaksınız diyor bu fal. Şimdi bir kere bir insanı sırtlanmışsınız adeta. Çok da güzel bir yere doğru gidiyorsunuz. Aldığınız haberden sonra gittiğiniz yerde dört kişi var. Yani pek rakibiniz yok diyebilirim. Dört kişiyi gidip görüşeceksiniz ama hani o insanları zaten ikna etmişsiniz, edeceksiniz gibi arkanıza aldığınız bir insanla beraber Ee, buradaki arkanıza çıkması sebebi siz yönetiyorsunuzdur, siz idare ediyorsunuzdur, sizin çabaladığınızdır, sizin gücünüzden faydalanandır. Sizin başlattığınız bir gidişat ama o dört kişiyi de ekart edeceksiniz. Gelelim buraya. Bir tatravalli var. İki işi aynı anda idare etmek durumunda kalabilirsiniz. Ortada kalmışsınız. Sanki hata e, tatravalli'nin bir ucunda bir iki kişi var, diğer ucunda bir iki kişi var. Siz tam ortada ve dengeyi sağlayan kişi kalmışsınız. Aileler arasında yaşanılan problemlerin arasında bulabilirsiniz. İki ayrı işte buraya gidersem Ali Veli, buraya gidersem Ayşe Fatma gibi bir durumun da arasında kalmış olabilirsiniz. Ama şunu gördüm ve şunu söylemek istiyorum. Sizin aklınıza koyduğunuz her neyse sanıyorum ki iki koldan idare edip iki tarafı da başarıyla sonuçlandıracak olduğunuz var burada. Yani örnek veriyorum. Avukatsınız, mesleğinizi icra ediyorsunuz ama muhasebe bölümü okudunuz. Diplomanızı bir yere kiralarsınız. Ya da bir bakkal dükkanı açacaksınız, açarsınız. Yani iki işi de idare ettiğiniz net çıkmış. Ee, burada iki insanın yine kıramadığınız iki insan var. Ya bu fal şey diye bağırıyor. Ben çok merhametli ve vicdanlıyım. Herkesin de gönlünü hoş etmek istiyorum. Ee, ve dengeli davranmaya çalışıyorum diye bağırıyor bu fal bana. Yani şimdi burada yine çünkü bir iki kişinin arasında kalmış bir siz görüyorum. Köklü bir kararla yolunuzu tek gidişiniz var. Bu tek gidiş bu arada iki kişi olarak gidiyorsunuz da kalan arkanızda iki kişiyi bırakıp hani tamam siz böyle düşünebilirsiniz. Ben orta yolda bulamadım, ben gidiyorum der gibi. Anne babanızdır bu arkadaşlar, iş arkadaşlarınızdır bilemem. İki kişiyi dengede tutmaya çalışıp başarılı olamadığınız için kendi yolunuza gidişiniz var ve bu yolda kendi kararınızla beraber bir partnerle gidişinizi görüyorum. Alacağınız kararların çok yerli yerinde olduğunu söyleyebilirim o yüzden. Şimdi bakalım burada fincanımız bittikten sonra tabağımız ne diyor? Tabağımız çok güzel şeyler söylüyor. Şimdi bir kere aile içerisinde geçmişten gelen bir durumu tekrarlar mı diye kaygılandığınızı görüyorum. Hayır, tekrarlamıyor. İşle alakalı önünüzde sisli buluşunuz var. Başarabilir miyim acaba, başaramaz mıyım diyorsunuz. Hayır, başarıyorsunuz. Kaygınız yersiz. Şimdi size göstereceğim ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi hanenin içinde bir kaygı durumu yaşıyorsunuz ama bu yersiz. Şöyle yaklaştırırsam daha mı belli olabilir? Yok, hayır, yansımadan göremiyorsunuz arkadaşlar. Evet, belki evet şöyle yaparsam. Şimdi bu hanenin iç tarafında bir kaygınız var sizin. Yersiz bir kaygı bu.
Ee, burada işle ilgili çok güzel bir başarı alacaksınız vermiş. Üç koldan çalıştığınızı görüyorum. Çevrenizde sinsi bir insan yüzü var. Burnu böyle kemerli, sanki böyle e, Karadeniz burnu gibi hayal edin. Kemikli bir burun. E, minyon yüzlü diyemem. Ama böyle iki hani gözleriyle çok ben buradayım diyen bir insan. Yeşildir, mavidir ya da kara kaş kara gözdür bilemem. Böylesi bir insandan alacağınız haberiniz çıkmış. İç dünyanızı aydınlatacaksınız. Tılsımlı bir korunak var burada. Yaptığınız dua, taşıdığınız cevşen bir, bir şey. Yani çok net sizin haneniz korunuyor olarak vermiş. Şurada iki insanın karşılıklı konuşması var. Hatta böyle bir insan yengeç gibi durmuş böyle. Arkasından da böyle bir kısmetiyle geliyor. Bir şey takmış, onu yapacak. Yani kancayı takmış bir kısmetinizle beraber olduğunuzu görüyorum. Gayet temiz, hayatınızın stabil ilerlediğini görüyorum. Yani burada başa dönecek olursak, şurada aldığınız iki kişi gittiğiniz karar var, uygulayacaksınız. dört ay sonranıza tekabül ediyor dediğim nokta hayatınızın amaçlarına ulaşacak ilerleyeceksiniz. Yani ulaşarak ilerleyeceksiniz. Hatta önünüzde sisli puslu bir süreç var. Hani bir acabalarınız mı var ama kesinlikle geçecek, atlatıyorsunuz. Bu arada siz değil kısmetiniz size kancayı takmış. Yani sizden çok daha fazla birlikte olmanızı isteyen biriyle beraberliğiniz var. Çok da temiz çıkmış. Hane içi tertemiz. Yani konuşulmalarınız var bakın şimdi. Bir konuşma hali var, burada bir dedikodu hali var, bir acabalar vesaire. Hep böyle çemberin dışında kalmış ve siz bu konuşmalardan etkilenmiyorsunuz. Yani yaptığınız dua, ettiğiniz dilek işte hani vesaire. Bu, bu arada ağacınız artık köklü olduğu için e, tabağınıza baktığım ağaç, fincanınıza baktığım ağaç köklü olduğu için gidişatınızın temiz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü tabağınız bize gelecekten bilgi veren kısımda da çok aydınlıkta gördüm. Emellerinize ulaşacaksınız diye gördüm. Hayırlı ve güzel, önü açık bir faldı. Ee, inşallah güzel söyledim. Her şey gerçekleşsin arkadaşlar. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, diyorlar ki bana hani bize haber ver, bilgi ver, geçmiş gelecek diye. Tabak her zaman bize gelecekten bir e, daha net bilgi verir. Zaten ben size üç, üç aylık zaman diliminde yaşayacaksınız diye de belirtiyorum. Onun dışında ekstra belirtebileceğim bir zaman dilimi yok. Rakam çıkarsa da söylüyorum ya da harf gördüğümde söylüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazarak, dinleyerek, takip ederek beni destekleyen bütün arkadaşlarıma buradan sonsuz teşekkürler. Sizlerin yapmış olduğu bu durum beni hem motive ediyor hem de yoluma devam etmemi sağlıyor. Aslında karşılıklı güzel bir bağ kurmuş olmak beni oldukça mutlu etmekte.
E, tekrara düşüyorum. Başında ve sonunda tekrara düşüyorum. Çünkü yeni katılan arkadaşlarıma rehberlik amaçlı Buketle Kahve Falı Instagram hesabına ulaşabilirsiniz diyorum. Sonra size çok minnet duygusu duyuyorum ve teşekkür etmek isteyebileceğim tek mecra burası. Dolayısıyla arkadaşlar, hani çok uzattın, aynı şeyleri söylüyorsun vesaire gibi durumlar gibi yorumlar geliyor. Artık olumsuz yorumları e, dikkate, beni üzmesine izin vermeyecek olarak bir yeni bir karar aldım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Çok insancıl olmuyor çünkü. Sanki diğer izleyen binlerce insanın aklıyla oynuyormuş gibi bencil yorumlar yapıyor bazen izleyiciler. O kısımları dikkate almıyorum. Her türlü eleştiri ve yeni fikirlerinizi açığım tabii ki de. Ee, su yolunu bulur arkadaşlar. Yeter ki sağlıklı kalalım. Sağlık çok önemli. Onun dışında bu kötü yorum yapan ve gerçekten yaralayıcı olmak adına üstün çaba harcayarak yapılan yorumlara da dahil olmak üzere tüm insanlığa kendi hayatımda da benim uyguladığım felsefe şudur. Herkes gönlünün ekmeğini yesin. Rabbim kalbimizin ekmeğini bize sunsun. O zaman hayat çok daha çekilebilir bir, çok hakkaniyetli bir yaşam alanı olacak diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.